Haydi bakalım.
Evet, Rahime. Biraz daha yaklaşalım.
Aferin.
Oo. Evet, tamam.
Ben sana boş odada ama senin hastane odasını çıkartıyorum.
İrem gitti. İrem yuvası gitti.
İrem'i keşke İrem'e verseydi.
Bir tane daha keselim şöyle. Çok güzel.
Çok güzel.
Tamam.
Bugün e, Gaziantep Üniversitesi Hastanesi'nde bir doğum günü partisindeyiz. Ama farklı bir doğum günü partisi. E, şöyle izah edeyim ki Türkiye'deki e, önemli merkezlerden biri olarak Gaziantep Üniversitesi canlı karaciğer naklini çocuklara yapabilen Türkiye'deki birkaç merkezden bir tanesi. Bu itibarla da e, tüm organ nakli yapan merkezler arasında Gaziantep Üniversitesi Hastanemizin önemli bir yeri var. Bugün bir çocuk hasta, e, yıllardır çocuk bölümünde takip edilen, çocuk sağlığı hastalıkları bölümünde takip edilen bir karaciğer hastamıza nakil yapıldı. Anneden canlı olarak, yani annenin karaciğerinin bir kısmının bebeğe, altı yaşındaki kızımıza nakli gerçekleştirildi. Bu nakli gerçekleştiren arkadaşlarımız, Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanımız Profesör Avni Gökalp, Doçent Doktor Sacit Çoban, Doçent Doktor Fahri Yıldız ve çocuk bölümünden e, yoğun bakımcı arkadaşımız Profesör Mehmet Boşnak arkadaşımızın ciddi bir ekip çalışmasıyla, elbette mutfakta çok daha insan var, hepsinin gayretleriyle, başhekimimiz, hemşirelerimiz, herkesin üstün gayretleriyle çok güzel bir sonuç ortaya çıktı ve e, hepsine yürekten teşekkür ediyorum. altı yaşındaki çocuğumuza, Ra, e, Rahime'ye karaciğer naklinin yapıldığı gün Rahime'nin doğum günüydü.
Rahime.
Rahime o e, Herkesin anlayacağı tabirle hortumlarından, oksijenlerden kurtulup doğum günü pastasını kesti. E, bu gerçekten e, bizim için de hakikaten onur verici. E, arkadaşlarımıza bir kere daha teşekkür ediyorum. E, Rahime için de çok güzel bir şey. E, bugüne kadar rahat uyuyamayan, devamlı kaşıntısı olan, artık bir noktada e, hayatla olan e, bağlantısı giderek zayıflayan ve ümit e, ışıkları azalan Rahime'ye yepyeni bir hayat e, nasip oldu. İnşallah bundan sonra e, sağlıkla e, büyüyecek ve nice doğum günü pastalarını kesecek diye e, düşünüyoruz. E, tekrar şifalar diliyoruz. Anneye, babaya, aileye mutluluklar diliyoruz.
Birincisi e, canlıdan e, çocuk nakli yapılan merkezler Türkiye'de çok fazla değil. E, bu merkezlerden ama bir tanesi de Gaziantep Üniversitesi ve e, böyle başarılı bir ameliyattan dolayı bir mutluluk paylaşıyoruz. E, İkinci ifade etmek istediğim şey de e, Rahime'nin e, ameliyattan önce e, ciddi kaşıntılarının e, ve e, gece uyumama, uyuyamama problemlerinin olması nedeniyle ameliyattan sonra bunların geçmiş olması, ailenin de Rahime'nin de ciddi rahatlamış olması ve bu tarihin tam doğum gününe denk gelmiş olması. Yoğun bakımdan e, tam doğum gününde çıktı ve kendi doğum günü pastasını kesip e, bizim, bizimle birlikte de bunu paylaştı. Bunun mutluluğunu paylaşıyoruz.
Organ nakli konusunda giderek artan bir ivme ve hevesle bu işe başımızı koyduk, çalışıyoruz. Bugün de Rahime'yi adeta yeniden hayata dönmüş olduğu karaciğer naklinden sonraki ilk doğum gününde hep beraber bu sevinci paylaşıyoruz.
E, hastanemizin, e, başhekimliğimizin ve rektörlüğümüzün gayretleriyle e, düzenlemiş olduğumuz yoğun bakımımızda e, hastaya yaşama için katkıda bulunmak bizim için büyük bir onur oldu. E, çok sevindik aileyle birlikte.
Böyle bir ameliyatın, böyle bir şifa e, olayının hastanemizde gerçekleşmiş olmasından ben de bir başhekim olarak büyük bir mutluluk duyuyorum. Sayın Rektörümüze, Anabilim Dalı Başkanımıza ve tüm geri planda, mutfakta çok emeği geçen bütün arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, meslektaşlarıma ben de teşekkür ediyorum hastanemiz adına.
Rahime ameliyattan sonra, yoğun bakımdan çıktıktan sonra şöyle bir ifadesi olmuş babasına. Baba sanki yeni bir Rahime geldi e, ve ben e, evet ben bundan dolayı e, çok mutluyum.
Hiçbir yere gidemezdik. Herkes sorardı niye karnı şiş, niye rengi sarı, niye kaşınıyor, niye büyümüyor diye. Çok sıkıntılar yaşadık. Yani anlatılmaz yaşanır. Allah kimseye de göstermesin. Allah kimseye göstermesin böyle bir acı. Ondan sonra kızım işte karaciğer nakline karar verildi.
Ve kızım ha tekrar hayata döndü. Tekrar bize geri geldi. Kızım nakilden sonra kendine geri gelmez. Anne eski kıyafetlerimi istemiyorum. Hepsini at lütfen, tekrar kaşınırım diye korkuyorum. Hepsini tekrar attık. Kızıma yeni baştan kıyafet aldık.
Biz İrem'i yedi yıldan sonra ilk defa gece uyurken gördük. Ben ve eşim ağladık. İrem hiç gece uyumazdı. Sürekli kaşınırdı. yedi yıldan sonra hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz tek tek hepsine. İrem'imiz tekrar doğdu, dünyaya geldi. Yani bizim için tekrar doğdu İrem. Herkese, emeğe geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hocalarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Bitti. Amcaya bir şey söyle bitti.
Anne ver bana.
Bir şey söyle bitti.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, hayır bir şey yok.
Tamam.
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 <laughs> Tamam. Bir şey, bir şey, bir şey.
Hayır.